Bak. Böceğim her şeyi açıklayabilirim.
Hiçbir şey açıklayamazsın Kemal.
Simge Hanım.
Sus. Sus Cazibe. İkiniz de çok suçlusunuz. Bunu bana nasıl yaparsınız ya? Bunu bana nasıl yaparsınız?
Buraya kadarmış be. Bak.
Çıkacaktı.
Ya siz manyak mısınız ya? Ya siz deli misiniz ya? Ya Cazibe'nin hamile olduğunu, yani benden önce dış kapının dış mangalı mıyım ben ya? Ejder'e söylemişsiniz. Allah sizi ne etmesin ya? Ay, ya delisiniz siz.
Hayatım şimdi kızcağız yurt dışından böyle tek bu. Ee, aa, sen şeye mi kızdın ya? Önce Ejder'e söyledik diye mi kızdın?
Ama haksız mıyım? Yani ben sonuçta Cazibe'nin ablası sayılırım. Haksız mıyım? Önce bana söylenir ya.
Vallahi haklısın hayatım, ne diyeyim ya. Biz öküzlük yaptık ya kız. Vallahi korkudan baksana uçukladı, ağzı uçukladı.
He he uçukladım. Yani biz tam size haber eleyecektik ama Ejder Bey deyipti.
Var ya, normalde ben şu an ikinizle de bir hafta konuşmazdım ama şu an acayip merak ediyorum yani olayın ayrıntılarını falan falan oldu. İnanılmaz derecede. Bana bak Cazim, sen var ya az yere bakan yürek yakan değil misin? Kız kimden peydahladın çocuk? Allah seni ne etmesin? Çapkın.
Simgeciğim şimdi yani olay böyle...
Aa Kemal sen susar mısın ya? Biz burada kadın kadına konuşuyoruz ya. Kadın kadına konuşuyoruz. Bana bak Cazi. Kim bu çocuğun babası? Kimden peydahladın? Ya Kemal'e niye bakıyorsun ya? Kemal'e niye bakıyorsun? Allah Allah. Söyle bakayım. Babası kim?
Aa, bana ne bakıyorsun ya? Söylesene Cazibe, Allah Allah.
Ay, ay dur bana bak ben anladım. Cazi, Kemal abinden mi korkuyorsun? Korkma canım benim, korkma. O var ya sana hiçbir şey yapamaz. Arkanda Simge ablam var. Söyle anne. Söyle bakayım çocuğun babası kim? Söyle bana.
Söyleyerek ee, uşağın atası Baycan'dı.
Ba Baycan, Baycan kim be?
Hakikaten ya. Baycan kim ya? Ha, Baycan mı? Aman Baycan be. Bana söylemişti, unutmuştum. Öylesine aklımda kalmadı bile yani.
Ha.
He, benim köhne nişanlımdı.
Bana bak Baycan. Çocuğun babasının adı mı? Ne biçim isim o Baycan?
Azerbaycanlıyordu, ondan olabilir yani.
He, Baycan Aybekov. Ben Azerbaycan'da olanda bizim küçede yaşayırdı. Belə biz dostuydu ondan. Ama bir gün belə eve gelip beni başka cüre sevdiğini dedi. Ben de belə mehettel kaldım. Sonra bir il gider görüştük. Belə söz, nişanzad elədik. Sonra bir baktık, olmur. Ayrılmaya karar verdik. Ayrıldık.
Hmm, şimdi şöyle bir şey.
Siz şimdi madem ayrıldınız, yani bu çocuk nasıl oldu? Yani internetten fafenk mi yaptınız? Nasıl oldu?
Ha. Yok, benim internetim yok. Belə bundan üç dört ay qabaq o belə İstanbul'a gelipti. Kemal abim evde olmayanda ben onu bura belə davet eledim. Belə köhne günlerden danışırdık. O vakti ama o vakti ben böyle benim köhne erim adı nedir?
Teymur ya, bizim Teymur deniyor.
Ha, Deniyor Teymur'dan ayrılıptım. Yani hayatımda hiç kim yoktu. Sonra böyle köhne günlerden danışırdık işte. Öyle işte.
Ay Cazi var ya sen az değilsin vallahi çoksun he, ben sana söyleyeyim yani ben seni böyle kapalı kutu bir şey zannediyorum, açılmamış paket. Meğer ki kızımız çapkınmış. Allah seni.
Ya hayret bir şey. Ben de şaşırdım vallahi billahi ya. Allah Allah. Kız biz seni yahşi cazibe biliyorduk. Sen öldüren cazibe çıktın ya. Ben evde yokken baycanlar maycanlar ve değiştirdim çarşafları marşafları. Biz gelip gidiyoruz, yatıyoruz ya. Olmaz böyle şeyler, ayıp. Yapma bir daha, yapma.
Bana bak, peki nerede bu çocuk şimdi? Getir bir tanıştır bakalım, görelim sana layık mı değil mi?
Ha, e, özü Azerbaycan'dadı. Benim hamile olduğumdan haberi yoktu.
Ne? Hamile olduğunu bilmiyor mu? Ay hemen arayalım söyleyelim Cazi.
Hayatım karışmayalım. Kızcağız söylemiyorsa bir bildiği vardır yani.
Deli. Hem ben başa düştüm ki o mənə layık bir kişi değil. Yani benim belə uşaqlarımın atası hayal elediğim kişi o değil.
Ay canım benim. Geç kalmışsın birazcık. Hamilesin, hamilesin. Allah Allah. Ver şunun numarasını, ben arayacağım, çağıracağım şu Baycan'ı.
De olmaz Simge Hanım, ben ona karşı çok hirsliyim.
Ay neden hırslısın?
Hirsliyim çünkü o e, mənə vurdu.
Ne? Vurdu mu? Ah! Kadına da şiddete hayır. Kadına da şiddete hayır. Hizmetçi de olsan kadına da şiddete hayır. Kadına da şiddete hayır.
Canım bir sakinleş, bir sakinleş. Yani e, sen yanlış anladın hayatım. Hani vurdu derken o anlamda vurdu değil. Yani şey, e, şeyini vurdu. E, e, adı ne? E, kilosunu yüzüne vurdu ondan. Kilosunu yüzüne vurdu, evet.
Hay Allah'ım ya, alevlendim, ateşlendim birdenbire yani. Hay o anlamda vurdu diyorsun.
He, o anlamda deyirəm. Yani ele vurdu. Yani mənə dedi ki İstanbul'a gelenden sonra sen belə çok kökelmişsen, belə yeni kilo almışsan dedi mənə. Ben de onu bir defa daha belə terk eledim. Bitti.
Ha, şimdi bak. Yani Baycan'ın yaptığı öküzlük. Gerçekten öküzlük. Ama şimdi Baycan yalan mı demiş? Allah var. Doğru konuşmuş. Kilolusun Cazi. Kilolusun.
Ama hamilelikte bir iki kilo, bir ya da iki kilo alınır derler. Ay şimdi bak kararsız kaldım. Arasak çağırsak mı Baycan'ı, çağırmasak mı? Ay bilmiyorum. Ay ne yapacaksın Cazi?
Ya neyse canım, ne yapacaksa yapacak. O kendisi bilir ne yapacağını. Bebek onun bebeği. Yani o bırakalım kendisi karar versin. Bunlar çok hassas konular. Bıçak sırtı konular. Lütfen, lütfen.
Of peki madem. Ama bak Cazi unutma. Senin çocuğunu bağrına basacak bir Kemal amcası ve Simge ablası her zaman var.
Sağ olun Simge Hanım. Yani çok güzel kalpli bir insansın.
Ay vallahi öyleyim. Ne iyi yürekli bir kadınım ben ya. Ay maşallah bana nazar değmesin inşallah.
Tü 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 tü, maşallah vallahi melek melek, kanatsız melek ya. Ha melek dedim de e, şey ya, baban aklıma geldi. Baban bana mesaj atmış da yarım saate kadar uğrayacağım, bir dosya var onu alacağım dedi. Haberin olsun ben söyleyeyim dedim de.
Ay bana bak o zaman ben affedersin diyeyim kaçayım en iyisi.
De bence öyle bir şey deyip kaç, bence öyle yap yani.
Ay evet evet bana bak Cazi, bak gitmeden şunu da söyleyeceğim, içim rahatlasın. Bak sen şimdi zaten sapsın. Bir de çocuk olunca iyice şakadanak sap çarpı iki ortada kalırsınız. Anladın mı? O yüzden sen şu Baycan'ı affetme olayını bir düşün.
Artık bundan sonra bakacağız Simge Hanım.
Hayatım ona bir bakar, görür, bir düşünsün. Bir şimdi bunlar aceleye gelecek konular değil. Bir sakinleşsin kız, doğru kararı verir o, doğru kararı verir.
İyi o zaman hadi bakalım. Oh! Kadına da şiddete hayır, kadına da şiddete hayır, kadına da şiddete hayır, kadına da şiddete hayır, kadına da şiddete hayır.
Vallahi miting yaparak çıktı kadın dışarı be. Oh, oh rahatladım. Allah'ım ya Rabbim. Az önce var ya ömrümden beş yıl gitti kız.
Ben kiloluyum. Sen bana kilolu dedin.
Kızım o anda sıkıştım, ne diyeyim yani? Allah Allah.
Yok Kemal yok, sen hiç danışma ama haklısın yani sen haklısın. Ben hamının yanında mele kilomla dalga geçersem sen de değersin, haklısın.
Cazibe abartıyorsun vallahi billahi. Değilsin be hayatım ya. Ben seni hem böyle seviyorum biliyorsun yani.
Hmm.
Neyse kapat şu kilo konusunu da. Bak ne diyeceğim. Sen acayip bir kadınsın ha. Ben senden korktum. Acayip bir hayal dünyam var ha. Spielberg'de yok bu kadar ya. Bak bak bak. Eski kocası Teymur vardı. Şimdi bir de eski nişanlısı Baycan çıktı. <laughs> Nereden uyduruyorsun kız bunu?
Kilolu yerlerimden uydururum Kemal ama doğrudan da benim köhne nişanlımdı Baycan.
<laughs> Allah'ım bu kız ya. Allah'ım aman aman Simge ikna olsun da ne olursun nereden uydurursan uydur. Ay! Ay! Köhne nişanlım. Eski nişanlım. Gerçek nişanlısı mı? Kız sen nişanlı mıydın daha önce? Kim bu Baycan ya?
Kemal dedim de köhnə nişanlımdı.
Aa, sen hakikaten nişanlı mıydın yani?
Belə bir vaxtlar eləydim.
İyi de kızım bunu bana niye söylemiyorsun ya? Böyle şey gizlenir mi kocadan?
Kemal, mən heç bir şey səndən gizləməmişəm. Sən mənə heç soruşdun köhnədən nişanlıydın deyə, hə?
Allah Allah, ille de yani sormamız mı gerekiyor böyle bir şey?
Kemal, özünü boş yerə helak eləyirsən. Köhnə köhnə də qalıbdı.
Vallahi bu yaptığını sana hiç yakıştıramadım. Yani çok bozuldum şu anda. Bak bo bozuğum yani.
Kemal, uzatma, heç də bozulma. Yalandan bir ad deməliydim, aklıma ilk gelen adı dedim.
Tüh! Yazıklar olsun sana be. Aklına ilk gelen isim Baycan. Yani benim ismim gelmiyor aklına. Helal olsun ya.
Ah, üzür istəyirəm Kemal, nə olur məni affele. Keşke mən Simge Hanım'a Kemal'dan hamile kaldım deyeydi.
Deme tabii canım, öyle bir şey de deme. Aman bana ne ya? Aman zaten biz kağıt üstünde evliyiz yani. Çok da e, tın yani.
Yani hem mən kiloluyam, hem kağıt üstündeyiz. Yani məni qısqanman için hiçbir sebep yoktu.
Kıskanmaktan değil canım. Allah Allah. Neyini kıskanacağım ben senin ya? Merak ettiğimizden sorduk kızım.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay bala ben evlenmirem. Benim için.